Kastamonu'nun dimdik Sayın Cumhurbaşkanı yanında olduğunu ve sizlere şükranlarımı arz ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yirmi bir yıldır bu ülkede bu ülkede büyük hizmetlerin altına imza attı. Türkiye'nin altyapısını tamamladı. Ya şimdi bugün yaptığı milli muharip uçak yap, yapıldı Türkiye'ye. Adı Kaan. Ya bu bizim hayal edemeyeceğimiz bir şey. Hürjet diye yine tamamen yerli ve milli bizim uçağımız yapıldı. Allah'a hamdolsun. Kendi tankımız yapıldı. Allah'a hamdolsun. Bunların hepsi birer bağımsızlık bayrağıdır. Altyapımızda hastanelerimiz yapıldı. Şehir hastanelerimiz yapıldı. Bölünmüş yollarımız yapıldı. Yoluma, yollarımız yapılmaya devam ediyor. Otobanlarımız yapıldı. Köprülerimiz yapıldı. Viyadüklerimiz yapıldı. seksen bir ilde üniversiteler yapıldı. yirmi bir yılda Türkiye'nin altyapısı hemen hemen tamamlandı. Şimdi de Cumhur İttifakı ile beraber büyük bir yolculuğa, Türkiye yüzyılı yolculuğuna inşallah hep birlikte başlayacağız. Şimdi kıymetli hemşehrilerim, bütün bunlar yapıldı ve bütün bunlar yapılmaya devam ediyor. Ama karşımızdaki grup diyor ki gitsinler diyor. Ya diyor yirmi bir yıldır diyor oldu diyor. Şimdi bugün bir reklam filmlerini seyrettim. yirmi bir yıldır başımızda gitsin diyor. Öbürleri bir araya gelmişler. Ee, L G B T'yi nasıl getireceğiz Türkiye'ye diye tartışıyorlar. Gitsin ne gelecek? L G B T gelecek. Gitsin ne gelecek? Kuzey Irak'la Kuzey Suriye'de askerimizi geri çekeceğiz. Mehmetçiği geri çekmek istiyorlar. Planları bu. Ne yapacaklar? Orada terör devleti yeniden kurulacak. O çekilince o boşluğu kim dolduracak? P K K, P Y D dolduracak. Ve ardından ardından bütün bunlar FETÖ tekrar Türkiye'nin başına gelecek. Diyorlar ki FETÖ'cüleri tekrar getireceğiz. Tekrar devletteki görevlerine başlayacaklar diyorlar. Peki bütün bunlar diyor ki Apo ile Selo'yu, yani tutsakları serbest bırakacağız. Üç tane tutsaktan bahsediyorlar. Biri Apo, biri Selo, biri Kavala. Çünkü üçünü de Amerika ile Avrupa çıksın istiyorlar. Masanın üstünde, yine beni bağışlayın, son cümlelerimi söyleyeceğim. Masanın üstünde, masanın üstünde altı parti, bir tane de altında bir parti vardı. Kıymetli hemşehrilerim. Şimdi altındaki üstüne çıktı mı? Adamlar çıktı, dediler ki biz H D P'yi destekliyoruz. Zaten Murat Karayılan'la e, Cemil Bayıklar, Bese Hozatlar sabahtan akşama kadar kampanya yürütüyorlar. Avrupa'dan, Kandil'den. Kandil kampanya yürütüyor. Kılıçdaroğlu'nu seçeceğiz de seçeceğiz diye. Şimdi bütün bunların üzerinde o partide P K K ile beraber masanın üzerine çıktı. Masanın altına kim indi? Ben size söyleyeyim. Meral Akşener indi masanın altına. Çünkü niye?
Masanın üstündeki hali görünce, oraya da kumar masası deyince, bari biz masanın altında bu seçimi tamamlayalım dedi. Bu kadar basit. Yani P K K üste çıktı, H D P, o da masanın altına inmiş. Yani oraya saklandı masanın altına. İşin tamamı budur. Bu seçim etrafımızdaki coğrafyayı karıştıran Amerika'ya karşı, şu askerleri, şöyle Amerikan bayraklı askerleri Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de dolaştıran Amerika'ya karşı, eğer yarın eskaza bunlar bir şey elde ederlerse Doğu ve Güneydoğu'ya da aynı şeyleri getirebilecek bir anlayışa karşı, L G B T'ye karşı, Türkiye'nin bu kadar kazanımlarının Allah korusun bir anda berhava edilmesine karşı yapılacak bir seçimdir. yüz dört yıldır şunu yapıyoruz. yüz dört yıldır manda ve himayı kabul etmedik. Batı girdi. Batı'nın Türkiye'de kazanımları oldu. Bunu da burada söyleyeyim. Batı'nın Türkiye'deki bütün kazanımlarını yirmi bir yılda Tayyip Erdoğan silip süpürmüş atmıştır. Bu kadar basit. Kritik bir şey olduğu zaman aradığımızda telefonumuza cevap veren bir cumhurbaşkanıyla çalışıyoruz bu ülkede. Hesabı değil hasbi bir cumhurbaşkanıyla çalışıyoruz. Memlekete kendisini adamış bir cumhurbaşkanıyla çalışıyoruz. Avucun içi gibi dünyayı bilen bir cumhurbaşkanı. yirmi bir yıldır istikrarı Türkiye'de, güvenlik istikrarında yirmi bir yıldır. Siyasi istikrarda yirmi bir yıldır. Türkiye'nin büyüme istikrarında yirmi bir yıldır aynı iklim devam etmektedir. Aynı iklimi devam ettiriyoruz. Bundan Türkiye vazgeçmesin. Türkiye içinde H D P K K'nın da olduğu yedili koalisyonlara teslim edilse Türkiye eskisinden daha zor bir hale gelir.